10. ayet diyor ki dini inkar edenlerin ne malları ne de evlatları müstahak olmaları sebebiyle Allah'ın vereceği cezayı önlemede kendilerine asla fayda veremezler. İşte onlar cehennemin yakıtıdırlar. Ayette ifade edilen geçen rivayetten örnek olarak açıklamaya çalışırsam şöyledir. Bu Necran'daki kafileden geri kalan ve Müslüman olan, yani sahabi olan alimlerin aktardıkları şöyle bir açıklama vardır. Diyorlar ki 3 gün dedik ya Müslümanlarla münazara yapıyorlar. Bunlar her defasında geri gidiyorlar ve kendi aralarında konuşuyorlar tabii ki. Ve aralarındaki ortak karar, ortak fikir şu ki evet, peygamber gerçek peygamberdir, din de gerçek dindir. Kafilenin üyeleri başkanlarına soruyorlar, o zaman biz neden Müslüman olmuyoruz hemen? Diyorlar ki eğer biz Müslüman olursak Rum padişahları bize onca mal yolluyor desteklemek için. İşte bize makam veriyor. Biz Müslüman olursak bize düşman kesilirler. Hiçbir şey de vermezler. Bunu biz kabul edemeyiz. En iyisi biz anlaşma yapalım, geri gidelim. Bu ayette ne diyor? Diyor ki dini inkar edenlerin ne malları ne evlatları Allah'ın vereceği cezayı önleyemez. Ve onların gideceği yer de cehennemdir. Şimdi bu ayeti okurken, açıklamayı, tefsiri okurken günümüz olayları da aklıma geldi. Çünkü günümüzde de aynı şeyin yansımasını tekrar tekrar görüyoruz. Mesela benim 5 vakit namaz kıldığımı bilirlerse işten atarlar veya işte cumaya gidip gelmeme müsaade etmiyorlar. Eğer işte cumaya gidersem işten atılırım, para kazanamam, aç kalırım gibi gerekçelerle, yani ben hiç şeye, bu giysidir, sakaldır, o olaylara hiç girmiyorum. Farzları bile bırakan onca insan görüyoruz, duyuyoruz, izliyoruz. Ayetin anlattığı Necranlı Hristiyanların durumu ama günümüzde ismi veya resmi statüsü Müslüman diye geçen insanların da durumunu anlatmıyor değil ayet. Ve ayetin son cümlesi de çok şiddetli ve çok korkunçtur. İşte onlar cehennemin yakıtıdırlar. Burada kullanılan kelime vagud kelimesidir. Bu kelimeyi vagud şeklinde okursak yakıt demek, yani ateşin tutuşmasını sağlayan odun demek. Bu kelimeyi vugud okursak bu ateşin kendisi demek, yani yanan bir şey demek. Cehennem yanıyor ama o cehennemin yakıtı nedir? Taşlar ve insanlardır. Yani demek istediğim buradaki tehdit çok korkunç. Yani fevkalade korkunç. Zaten daha önce de sure neyle başladı? Allah'ın hay ve kayyum olmasıyla başladı. Yani senin rızkını veren Allah'tır. Seni yediren Allah'tır. Seni giydiren, sana barınak veren, çoluk çocuğunu yediren, onların rızkını yollayan Allah'tır. Ama işte ya biz parayı kaybederiz, işi kaybederiz deyip de İslam'a hizmetten kaçanlar ifadesini kullanmayacağım. İslam'ın kendisinden bile kaçanlar nereye gidiyorlar? Yollarının sonu neresidir? Bu ayet gayet açık bir şekilde bu tehditle ifade etmektedir.